Proje için önce ilk toplantı yaptık, orada tanıştık. Daha sonra her hafta belirli bir toplantı zamanı belirledik. Öncelikle dataseti bulduk ve baseline sonucu elde etmeye çalıştık. Daha sonra yapacağım şeyleri küçük tasklara böldük. Literatür araştırması yaptık. Değişik modelleri denedik. Değişik pre-training yöntemleri denedik. Bunları değişik parametrelerle beraber train edip en iyi sonucu yakalamaya çalıştık. En sonunda da e, showcase'e hazırlama sürecimiz oldu. E, genel olarak böyle küçük küçük tasklara bölünce e, güzel ve hızlı bir şekilde geçti.
Zorluklar genel olarak datanın azlığından ve Türkçe bir problemle çalışıyor olmamızdan kaynaklanıyordu. Yani bir de biz ekstra olarak bazen farklı dillerden denedik ve çok garip karakterlerle uğraşıyoruz. Böyle hani dosya formatlarına sığmayan karakterler var. Türkçe karakterleri işte Python'da biraz farklı oluyor gibi zorluklar vardı. Genel olarak data da azdı. Böyle problemlerle karşılaştık.
E, projeyi seçerken e, inzva'nın A I for Social Good için e, bir A I Project düzenlediğini e, bildiğimiz için aslında hani hem toplumsal fayda projesi olsun e, istedik. E, hem de toplumsal fayda projesini aslında Türkçe e, N L P üzerine yapmak istedik. Çünkü hani e, dünyaya baktığınız zaman hani N L P çalışmaları e, genelde high resource language e, diyebileceğimiz işte İngi- özellikle İngilizce dilinde çok fazla e, çalışma yapılıyor. Türkçe için böyle bir ofansif e, işte ilk başta aslında yola hate speech üzerinden, yani nefret söylemi üzerinden çıktık ama sonra e, internette araştırdığımız veri setlerinde e, aslında daha çok ofansif dil üzerine veri seti olduğunu gördük. Ve e, Türkçe için ofansif dil tespiti yapan, otomatik ofansif dil tespiti yapan bir proje yapmayı tercih ettik.
Şöyle, e, birincisi toplanmak aslında kolay. Yani Zoom linki atılıyordu gruba, hemen açıyorduk Zoom'u. Buna ek olarak e, beraber kod yazdık bazı, çoğu toplantıda. O da bayağı eğlenceli oluyor. Birisi ekran paylaşıyor. Diğerleri aynı anda izleyip işte hata gördüğünde söylüyor. Hani hatasız aslında kod yazma süreci gibi bir şey oluyor. Öyle bir avantajı vardı diyeyim.
Showcase'e farklı background'dan insanlar geleceği için sunumun ne çok teknik ne de hiç teknik bilgi içermeyen e, bir sunum e, olmamasına gayret gösterdik. Orta ayarda bir sunum hazırlamaya çalıştık. Bir de bir demo yapmak istedik. Model yaptıysak bunu göstermenin güzel olacağını, interaktiviteyi arttıracağını düşündük. E, genellikle bunun üzerine yoğunlaştık.
Türkçe dil modeli eğitmenin zorluğu aslında en büyük zorluk. Daha önce dediğim gibi data çok az var. E, kaynak çok az var. Bir de karakter sıkıntıları oluyor. Yani Türkçe karakterler var. Mesela biz datamızı genelde Türkçe bir datamız var. Bunu küçük harflere dönüştürüyoruz. Şimdi işte mesela İngilizce'de I'nın büyüğü de I, i'nin büyüğü olmadığı için işte büyük I'yi neye dönüşecekler, orada çok karışıklıklar oluyordu. Ee, birkaç böyle sıkıntı çıktı. Onun dışında e, data az, kaynak az, karakterler sıkıntı yapıyor. Bu üçünü diyebilirim.
Proje üzerine çalışmaya devam edeceğiz. E, makale yazma planımız var. E, yani bir makaleye, yaptığımız çalışmayı bir makaleye çevirip e, bir konferansın toplumsal fayda workshop'ına ya da ilgili bir workshop'ına göndermeyi çok istiyoruz. E, o yüzden e, çalışmalarımıza devam edeceğiz ve e, mümkünse makale haline getirip e, göndereceğiz. Umarız kabul alır, bir yerlere kabul edilir çünkü aldığımız sonuçlara güveniyoruz.
Ee, İnsanlara çekinmemelerini tavsiye ediyorum. Ee, burada bir grupla beraber proje yapmak çok zevkli oluyor. Ee, her şeyi çok iyi bir şekilde bilmeye e, gerek yok. Çok fazla insan var, danışabilecek insanlar var, kaynaklar var. inzva bu anlamda güzel bir çatı e, organizasyon bize sunuyor. E, dolayısıyla ben çekinmemelerini tavsiye ediyorum.